Bel fıtığı tanısı nasıl konur? Hasta bana geldi, belinin ağrıdığını söyledi. Genelde zaten fıtığım var diye geliyorsunuz. Ondan sonra ben hastayı muayene ederim. Muayene ettiğimde, değerlendirdiğimde hastanın ağrısı gerçekten bel fıtığından mı onu anlamam gerekir. Hastayı muayene ederken bir takım yöntemlerimiz vardır. İşte siyatik siniri gereriz, bel hareketlerine bakarız. Bu hareketlerle ağrısının fıtıktan olup olamayacağını düşünürüz. Sonrasında muayene ile aslında %90 ne olduğunu anlarız. Yani fıtık mıdır, başka bir şey midir? Benim bir fikrim olur. Ama kesin tanıyı koymak için MR çekilmesi gerekebilir. MR çekilmesi her zaman gerekir mi? Gerekmez. Eğer hastanın bacaklarında, ayaklarında bir güç kaybı yoksa, fıtık olduğunu düşünsem bile MR çekmek zorunda değilimdir. Ama eğer bir güç kaybı hissedersem çekmek zorundayımdır. O zaman hastanın MR'ını isteyip fıtığın büyüklüğünü ve yerini daha güzel bir şekilde tespit etmeye çalışırım. MR'dan sonra da bazı durumlarda hastalara EMG dediğimiz bir tetkik yapılması gerekebilir. EMG sinir hasarını ölçen bir şeydir. Bu fıtık gerçekten sinire zarar veriyor mu, vermiyor mu o tetkikle anlarız. EMG dediğimiz tetkikle anlarız. O tetkiki yaptıktan sonra ameliyat gerekliliği olup olmadığına karar vermek daha doğru ve kolay olur.